Merhabalar dostlar. Bugün yine baş belası videolarla karşınızdayım. Baş belası videolar değil ama. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey anlatacağım. Bakalım inanacak mısınız? Şimdi Erzincan'da burada bu arada burası Erzincan. Ben Erzincan. Erzincan'da bu sene kartallar fazla oldu. O yüzden e, buraya geldiler. Dağların oralardan buraya geliyorlar sabahları ve tavuklara saldırıyorlar. Ya saldırmıyorlar da üstlerde dolanıyorlar. Bazen benim olmadığım zaman saldırıyorlar. Ben de sabahtan akşama kadar tavukların başında bekliyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya sabah ve öğle arası fazla var. Yakalayabilirsemse yarın e, size gösterebilirim onları havada uçarken. Bir horozu tutacaktı. Benim ve horozun atağıyla beraber kaçtı. Yoksa horozu götürüyordu dün. Şimdi Muhteşem Hayvanlar sabahki videosunda e, şey demişti. Köy tavuğu hep bütün tavuklardan iyi demişti. Bunu doğru söylüyor. Köy tavuğu bütün tavuklardan iyi bence. Bana göre ve ona göre. Ama size göre bilmiyorum. Kartalla geldik neyle dönüyoruz. Neyse. Ama bence köy tavuğu hepsinden iyi, doğru söylüyor. Dediğim gibi kartallar bu sene fazla var. Çekebilirsem videosunu çekelim. Bir ara değil yarın. Uçarken size çekip atacağım. Bana inanacaksınız. Arkadaşlar hoşçakalın. Yarın çekeceğim başımıza kadar da onlarla beraber. Bu arada kümeste tadilat falan var. Bitince gösteririm.